Selam millet, selam hackerlar, merhaba hackerlar. Bugün sizlerle harika bir oyun oynuyoruz. Evet hackerlar, bugün ne oynuyoruz derseniz, aha, to Total Total Reliable Delivery Service. Ama neyse, oynuyoruz işte. Bilirsiniz zaten. Aha, şu, şurada futbol sahası mı var? Orası neresi be? Hemen gidelim. Uçakla gidelim. Bir dakika hatta arkadaşlar. Bir dakika. Tamam. Hemen çıkalım. Hoppa, tutun, tutun, tut. Diğer taraftan. Hoppa. Evet hackerlar. Da. Bir dakika. Ay. Hayır. Durun. Ne yaptık ya? Sesi kısacaktım da. Hah, şöyle dursun. Gideceğimiz yer neresiydi? Ya işaretleri niye kaldırıyor ya? Heh. Şuradan hemen binelim, gidelim. Hoppa. Hayır, düşme. Bir dakika. Eğiliş. Heh. İyi. Hayır. Ne yaptık? Öldük mü? Hayır, öldük. Ya ne yapacağız biz böyle? Gidemiyoruz da. Servis mi yapsak? Aha. Bu nasıl araba ya? Bu arada benim sesim az mı geliyor? Şöyle dursun.
Hah, alalım şunu hemen. Kontrol etmesi çok zor. Hoppa. Hah, ne? Balık mı götüreceğiz? Gerçek mi bu? Balığı nereye atsak? Balık mı götüreceğiz yani şimdi biz? Nereye? Ama neden ki? Yakın bir yer mi acaba? Arkadaşlar. Nerede? Ama işaret vermiş mi? Hah. Ne? Nasıl? Orayı nasıl çıkaracağız? Helikopter mi var? Arkadaşlar bırakalım bunu. Ben bunu almak istiyorum. <laughs> Ne oluyor? Bundayız diye olmuyor mu? E bunu bırakamam ki. Ha, kaldır diyor. Nasıl yapacağım? Nasıl? Bak. Bırakıyorum gidiyorum, bana ne ya. Ya bunun bir çıkış yeri var herhalde. Açılmıyor. Yok, ben yapamam bunu. Yapamam hackerlar. Biz sokakta geziniriz. Yaşlı amcayız. Aha. Kargocu olacağız. Bir sürü kargo yükleyelim mi acaba, bunun arkasını sırayla dağıtalım. Eğlenceli olur bence. Hop, kaldır. Ya. Ya bir dakika arkadaşlar. Hah. Hah. E çok basit.
Hayır. Sıkışma. Zengin olduk. Da bu paraları ne yapacağız biz? Bu ne? Ha, bu kazandığımız şeyler. Kurcalıyorum. Bunu da boş ver. Ya bunu biliyorum zaten. Online oluyor mu? Olmuyor. İkinci player gelebiliyor mu? Yok. V ne? Ha? Aha, şurada, şurada harika arabalar var. Hı. Ya ben aynen. Ha şöyle mi? Ha. Paramız gitti. Biz şimdi araba spawn edebiliyor muyuz? Dükkan herhalde burası. Da araba nasıl spawn edeceğiz? Eğer öyle bir şey varsa. Ya siz yorumlara yazsanıza. Ne? Ha. Görev bu. Yok. İstemez de. Araba spawn nasıl edeceğiz? Ya bir işaret var değil mi? Ha.
Biz para kazanıyoruz da o paraları ne yapıyoruz? Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu arada bunun devam gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, az önce de aslında onun kanalına bir tane daha video çektik.
Ne yapıyoruz ya biz o para?
Onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada Human'ı bitirdik. Görüşürüz. Bay bay.